Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "GAGAUZIYA GÜN GÜNDÄN" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi. Musaafirim şansora karşımda. Onuştan, saygılı dostlar, sizä dä teklif ederim, büünkü günü dä bizimnän birliktä geçiräsiniz. Çünkü önemni hem faydalı lafımız büün musaafirimizlän studiyamızda geçecek. Hepsinizä teklif ederim, bizimnän birliktä olasınız. Biz bir-iki kıpıma ayırılêrız da studiyamıza döndüynän bän sizi tanıştıracam bizim büünkü musaafirimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, yılın sonuna şansora yaklaşêrız. Adetçä yılın sonuna yaklaştıkça başlêêrız bakmaa geeri, yılın süresindä neleri yaptık, hem elbetki çıkışları yapmaa, hem kurmaa plannarı gelän yıla. Bu gerçeklenmiş işlär için hem proektlär için, yaşamak için hem var olan problemalar için büün Valkaneş dolay administraţiyanın başınnan İvan Kreţuylan biz lafedecez. İvan Pavloviç, zaman hayır olsun.
Zaman hayır olsun.
Hoş geldiniz studiyamıza.
Saa olun, ani çaardınız, buyur ettiniz. Biz hazırız.
İvan Pavloviç.
Barabar işlemää.
İvan Pavloviç, hazırız barabar işlemää dä. Bän programanın çeketmesindän isteerim açıklamaa bizim siiredicilerä, ani İvan Pavloviç Kreţu dün nışannadı kendi sıradakı duuma yılını. GRT kanalının adından isteerim sizä kutlamaa hem barabarız birliktä işlemää dediniz da, ko bu slogan 2025-inci yılın süresindä dä bölä gitsin, ayakta hem saalıkta. En önemli, ayakta olalım hem saalıkta. Hem elbetki bu da verecek bizä kolaylık ötää dooru başarılı çalışmaa kendi halkımıza, kendi dolayımıza, kendi regionumuza. İvan Pavloviç, bän isteerim başlamaa, söledim siiredicilerä, ani adetçä yılın sonunda yapêrız çıkışları o proektlär için, önemni işlär için, angıları gerçeklendilär 2024-üncü yılın süresindä Valkaneş dolayında. Ama isteerim mutlaka başlamaa bir-iki proekttän, angıları gerçektän önemliydi hem angılarını gerçektän yaşayannar pek çok bekledilär. Yolların düzülmesindän. Diil çoktan Etuliya — Çeşmeköy yolun düzülmäk proekti başarıldı. Ne kadar lääzımnıydı bu proekt yaşayannara, biz bileriz. Neredän geldilär paralar, nesoy gerçeklediniz bu proekti hem büün insannar ne söleerlär bu proekt için?
<clears throat> Bu proekti pek çok bekledilär bizim insannar bütün rayondan, söleyecäm. Hem taa çok, конечно, insannar Çeşmäküüyündän hem Etulyadan. Neçin ani orada yol pek prostu. İ büünkü gündä uşakları liţeydän taşıyız Etulyada liţeyä. 11-ci, 12 klası Çeşmäküüyündän taşıyız. Hem insannar bu yol pek lääzımdı. Orada kuyuluktu. İ büün dä, значит, уже yol hazır. Kaldı orada birazçık iş обочинada. Значит, para, yapıldı bu yol через управление строительстводан, дорожный фондdan verildi, исполком hem bizim deputatlar, ispolkom çıktı deputatlara, deputatlar verdilär, ani lääzım bu yolu yapmaa. Saa olsunnar, конечно, ispolkom, ani annadı bu problemayı, başkan Evgeniya Aleksandrovna üürendi bu pek büük problemayı i ne istettik, ani bu yolu lääzım yapmaa. İlk neştä lääzım yapmaa bu yolu. Yol oldu pek islää. Diil çoktan başkan, biz barabar başkannan gittik, başkan baktı, nasıl yapıldı yol, ne, lafetti insannarlan, insannar çok islää laf söledilär ispolkomun adına, başkanın adına, ani deputatlara, ani verdilär, yapalım bu yolu. Summa bu yola где-то gitti 11 milion. 11 milion ley. Summa büük, uzunnuu yolun 3 kilometra. O te 3 kilometra biz yaptık, полностью bütün asfalt koyuldu, твёрдое покрытие. İleriyä düşüneriz, bu yapıldı yol Çeşmäküüyündän İtulya tarafına. İleriyä düşüneriz başkannan barabar, başkan уже çıktı primar Çeşmäküüyün, hem biz, hem insannar başkana, ani bizim taa var bir parça prost yolumuz уже, ani gider Reni tarafına, o köşedän уже küüyä kadar hem küüyün içinä.
küüyä kadar, Çeşmäküüyünä kadar.
Çeşmäküüyünä kadar. Уже yaklaştırmaa bu yolu, ani yaptık, уже yapıştırmaa bu yola.
Если bizdä olacek bu, biz pek büük çözüntüyü çözeriz. Pek büük. Neçin orada yol pek betti. Bu yıl управление строительства ДЭУ yaptılar ямочный ремонт. Zerä yok nicä illä уже maşinalar gitsinnär. Var bir laf, neştä kuyudan kaçêrsın, düşersin genä kuyu içinä. No yaptılar pek büük объём работы. Bizim через управление строительства ДЭУ, hem Вулканешский, hem Комратский ДЭУ уже nestettilär, ani taa hızlı bitirelim bu işi. Etiştirelim kışa girmää.
İvan Pavloviç, başlayarak ama yollarlan, başarılı yollarlan, isteerim sormaa, kalêr sorum taa bir parça, Çeşmäküü — Curculeşt parçası. O yol da kuyudan kuyuya, orada yayan korkunç gezmää diil avtotransportlan.
O yol da kuyudan kuyuya, te orada biz bu yıl уже yaptık genä через управление строительства, через дорожный фонд yaptı ямочный ремонт. Но o yol уже kalêr Министерство автодорог. Nu, çıkayız, başkan çıkacek soruşlan, ani koysunnar в план капвложений уже министерство, ani o yolu yapmaa, neçin ani o yol, nu, şindi oldu объездной yol, o yol, конечно, şindi taa az gezer maşinalar, ne kadar tek küülär, ne istedi, Emreniya ne kadar gidiler, no transport az da pek ministerstvonun tarafında pek yok ölä aves o yolu yapsınnar. Nu, biz yapêrız, çok soruş yapêrız, ani koysunnar onu bu yıl 25-inci yılın içinä koysunnar, ani yapmaa onu.
Plana olsun.
Plana koysunnar.
Etuliya yollarını lafettik, Çeşmäküü yollarını lafettik, Karbaliya yollarında problema var mı?
Var problema Karbaliya yollarda, büük problema. Orada var bir parça yol, ani Budeydän burayı, orada da genä diil pek, ama te o parça yol уже bu yana çıkmaa, neredä ani yok твёрдое покрытие, lääzım yapmaa, neçin ani var ekonomiçeskiy agentlär, isteerlär orada açmaa производство. No, ani gaz var, Karbaliyada su var 100%, trubalar eni, hepsi islää, только orada şlak var, gaz var, su var, только ani yok yol prost, onun için pek istemeerlär orada açmaa. Büündän büün lääzım Karbaliyada var возможность açmaa orada işçilärä iş, ekonomiçeskiy agentlär isteerlär gelmää, var er dä, var yapıntılar da boş durêrlar.
Binalar.
Var nicä açmaa и швейный цехları, var nicä başka iş tä açmaa, и животноводство, büündän büün orada var işleer kompleks животноводства, taa açılsın. Te bu yol bizi, nu, oraya lääzım büük para. Bakacez çözmää onu da, ispolkom bücetindän mi çıkayız,
devlet uuruna mı?
Devlet uuruna mı, ţenträ mi çıkayız, no biz bu направлениедä işleeriz. İşleeriz, başkan da işleer, Evgeniya Aleksandrovna, ispolkom da, barabar deputatlarlan bakacez bu voprosu çözmää. Orada deputat Karbaley genä işleer, Gaydarcı, çözmää bu voprosu. Düşünerim, ani barabar başkan, deputatlar, ispolkom barabar savaşacez çözmää bu voprosu. Da yol olsun.
Sade birliktä bölä büük problemalar çözülerlär. İvan Pavloviç, bän büün yok nicä sizä sormayım. Gerçektän, dekabr ayın 1-indän Moldova devletindä bildirdilär, energetika ministerlii bildirdi, ani genä paalandı natura gazı. Bundan sora açıklêêrlar, ama taa diil bitkiyädän belli, şafk paalanaceymış. Geçän yıl gerçektän bücet kurumnarına deyni büük bir stres oldu. Açan birdän paalandı gaz, bilmäzdilär, ısıdabileceklär mi kurumnarı, uşaklar uşak başçalarında, şkolalarda üürenäbileceklär mi, suuk olmayacek mı? Gerçektän büük bir problema vardı, hem çıkabilindi o durumdan. Bu yıl durum ne soy? Bu gazın enidän paalanmasından bücet kurumnarında problema olacek mı?
Büün dä olacek, problema olacek, neçin ani gaz peindi. Хотя seçimnär açan taa gidecektilär, oldu laf, ani er-erdä sölendi, ani gaz pinmeyecek.
Paalanmayacek.
Paalanmayacek, pinmeyecek ţena, nestedä, ţenasında, no büün biz göreriz, ani gazı pindirdilär, no bu diil bitki nestesi onun ţenası, var lafta, ani eni yıldan sora genä kaldıraceklar. Problema olacek büük, если devlettän verilmeyecek
yardım.
Yardım. Taa bu finansирование üstünä. Если verilmeyecek, pek zor olacek okullara da. Olacek, bizdä var подведомственные организации, strukturaları var, yapıntılar подведомственные, юных техников, Дом детского творчества, ДЮСШ. Bu voprosu biz, bän bilmeerim, nasıl çözecez. Если olmayacek kompensaţiya bu neste
ısıtmak vakıdı için.
И onun için biz şindi işleeriz, büün dä İtulyada oldu bir proekt, koyuldu солнечные панели. Koyduunnan o panellär nasıl koyuldu, biz esapladık, ani olacek ekonomiya где-то 100 bin ley. O 100 bin ley biz varınca başka iş yapalım o liţeydä, Etuliyada, имени Эконома. Şindi biz dä genä işleeriz уже, bir proekt isteeriz Vulkaneştä genä koymaa солнечные панели, biz уже çekettik расчётları yapmaa. Ani te o dört учреждение, ani var bizdä, hem administraţiya, baalatmaa onnarı da genä nestetmää солнечный, almaa питание солнечный panellerdän, neçin ani bakêrız, nasıl pini bu nestelä ţenalar, paalılık, lääzım düşünmää nesä, nesä. Pek tä devledä nadejda yok, neçin ani sürülä büün bilä, sabaa varınca çevirsinnär lafını başka. Biz lääzım birazçık kendimiz dä nestedelim. İ işleeriz bu voproslarlan, isteeriz genä солнечные панели i okullara da koymaa, başka okullara. Şindi çözeriz o soruşu.
Sölediniz, ani Tülü küüyündä liţeyin örtüsündä koyulan güneş panelleri vereceklär kolaylık korutmaa 100 bin ley yılda.
Da.
Orada var mı kolaylık büün kullanmaa ısıtmak sistemasını, angısı elektriklän olacek? Osa gazlan mı ısınêr binalar?
Orada, конечно, gazlan. Gazlan, no biz te o parayı, ani 100 bin ley korudacez şlaktan, biz ödeyecez, olacek gazı ödemää, olacek, <clears throat> nestä, даже te o panellärlän suyu ısıtmaa. Biz уже harcamêêrız elektroenergiya suyu ısıtmaa. Çok yardım olacek, pek çok yardım.
Bu taraftan olacek kompensaţiya.
Da, da, хотя buradan biz da yapêrız.
İvan Pavloviç, taa bir önemli proekt bizim bakışımıza görä, o kultura evin durumu Valkaneş kasabasında. Kultura evin probleması için, bilmeerim, bir 10 yıldan zeedä şansora söleniler, GRT kanalı patigacık yaptı olmalı kultura evinä dä, 200 kerä mi, 100 kerä mi gösterdi şansora, nesoy aralıklar var o duvarlarda, nesoy tavannar orada silkinerlär. Bitki-bitkiyä proekt başladı. Şükür Allaha. İsteerim onun için
Da, proekt pek büük, значит, Proekt yapêr 15 milion işlär. Büündän büün işlär giderlär. Çok iş yapıldı uje. Çok iş yapıldı. Bizim rayonnıy arhitektor er götürer kontrol orada, er ay verer otçot, ne yapıldı, ne yapılêr. Çok işlär içindä yapıldı, çok işlär yapıldı. Uje çeketti, provodka yapıldı. Çok işlär, ştukaturka, всё, şindi çeketildi uje отделка. Отделка çekettilär, duvarları uje yapmaa. Dışarda kanalizaţiya yapıldı, su verildi, ţentralizovannıy, çok iş yapıldı. Bizdä grafiktä ileriyä lääzım versinnär
Finanslamayı bitki adını mı?
Da, значит, ona primariya участвовать etti proekte. Значит, 15 milion исполком verdi bir buçuk kontribuţiya по annaşmaklan dogovoru. İspolkom verdi 1,5 milion ley kontribuţiya. Para var, büündän büün finansирование var. Düşünerim, ani bişey olmayacek, i bu proekti Dom kultura olêr pek gözäl. Если almaa bakmaa proekti, boyaları da, kendi zalı da, расположение da, skemmelär dä, hepsini pek gözäl olêr, dom, pek gözäl. Bilmeerim, Gagauziyada alä bilä Dom kultura gözälliktän olacek hem gözäl.
Allah versin. İvan Pavloviç, siz sölediniz arhitektor da, benim aklıma geldi bölä bir soruş. Binanın arhitektura özellii korunacek mı? Orada gözäl kolonnalar vardı orada.
Korunacek.
Onnar korunaceklar mı?
Dışarda korunacek. Gözällik korunacek.
Hem dä taa bir kultura evini, angısını bän büün isteerim açıklamaa, Etuliya, Tülüküüyün kultura evini. Orada da çok unikal kolonnalar var o kultura evinin önündä. Bu, var mı lafta Tülüküüyün kultura evindä düzüntücülük işi geçirmää, hem geçirilärsä o unikal kolonnalar hem o, ne söleerlär, o pervazlar yukarda, onnar korunaceklar mı?
Korunaceklar. Etuliya büündän büün Dom kultura işlemeer. Primariya, işçilär primariyanın genä verdilär kiyatları, genä ne istedilär, участвовать edilär proektä. Düşüneriz, ani proektä Европейское село, düşüneriz, ani первый этабı onnar geçtilär.
Düşüneriz, ani olacek hepsi islää, vereceklär finansı, çıkarayız büündän büün Dom kultura işlemeer, çıkarayız başa, Tulya Dom kulturasında. Çeşmäküüyün Dom kulturasında yapıldı büük, siz bilersiniz, büük remont. Büündän büün genä gözäl, genä islää, sıcak. Düşüneriz, ani taa iki Dom kulturaya çıkarayız barabar başa, da olacek rayon Dom kulturalar hepsi
hazır kabletmää,
hazır kabletmää musaafirlär dä, bizim uşakları da, bizim işçilär dä. Düşünerim, ani çıkarayız bunu. Karbaleyada genä işleer Dom kultura, genä gözäl, yapıldı remont, işleer orada krujoklar. Dom kulturada, Karbaleyada, herbir Dom kulturada var uşaklar, ne istediylär, çalışêrlar krujoklarda. Поэтому biz, bizim bu lääzım yapalım bu işi.
İvan Pavloviç, biz çekettik sölemää bücet binaları ısıtmak için, onuştan isteerim birazcık geeri dönelim. Diil sade bücet binalarını ısıtmasından var problema, ama yaşayannarda da çoyunda var bu problema. Gerçektän, büün çoyunda zor durum, insan bilmeer, neredän almaa yakacak, çoyu evdä işsiz oturêrlar. Ne kadar sık büün danışêrlar dolay administraţiyasına yaşayannar yardım için, hem siz yardımcı olabilirsiniz mi, yoksa onnarı doorudêrsınız primarlara mı?
Pek sık, var nicä sölemää, her gün gelerlär insannar, neçin ani zor, çok geler pensionerlär, çokun yok uşaklar yanında, kimsenin hiç yok uşakları, pek çok geler. Именно bizdä administraţiyada yok ölä полномочия, ani verelim odun, neysä, biz, конечно, söleeriz, nereyi gitmää, nasıl, bizdä var kişilär, kim ani annadı, nereyi gitmää, ne yapmaa, nereyi yazmaa, nasıl заявление. Bakêrız, хотя бы insannar bunnan yardım etmää. Pek çok insan, neçin ani paalılık, odun paalı, gaz, biz lafettik, ani genä pindi paaya. İnsan bilmeer, nasıl yaşamaa. İnsan büündän büün, ani devlet braktı. İhtär insannar kaldılar kendi-kendinä. Kimin var uşaklar, taa nasılsa çözerlär bu problemayı. A büündän büün var çok insan, gelerlär pek çok. Biz kimärsä bakêrız, если var возможность, bir-iki финансово yazêrlar заявление, nesä bakêrız yardım etmää, но bizdä dä yok o kadar para büün bücettä, ani bu problemaları çözmää. Neçin ani bizdä taa çok gider para hastalara.
Bizdä büündän büün pek çok var insan онкобольной. Da biz alêrız prioritet o insannara yardım etmää. Da bu çözüntü, ani yardım etmää odunnan, nesteylän kalêr Kalêr primarlara, neçin ani onnara verildi bu nesteyi çözmää, bu soruşları.
primarlara. İvan Pavloviç, yardım için insannara temamızı ilerledärkän, bän yok nicä sormayım sizä bu soruşu. Bir yıl geeri Moldova devletinin hükümeti seçti bölä bir karar. Gagauziyadan hem dä Kişinöv kasabasında çalışan cümnä asistentlerini, социальный ассистент deeriz, onnarın finanslamasını kesmää. Gagauziyada 100-dän zeedä cümnä asistentin finanslaması kesti. Şükür, büünkü günä kadar Bakannık komiteti buldu finansları da yavaş-yavaş yardımcı olêr, ama bana büün meraklı, Valkaneş dolayında bölä insannarın sayısı ne kadar hem ne kadar önemli, ani bu insannar da kalmasınnar yol üstündä, çünkü onnar kendiliindän istämeerlär büün yatalak insannarı bakmaa ya da hasta uşakları mı bakmaa. Durum nesoy bu taraftan Valkaneş dolayında?
Bu pek büük problema, neçin ani te sölendi, ani kesildi onnarın ödemesi insannara, no başkan, deputatlar barabar buldular, bizim burada Gagauziyanın bücetindän ödendi 12 milion. O büük para ödendi. Neçin ani o insannarsız yok nicä biz. Neçin ani var çok yatalak. Даже bu insannar ne var, даже var taa çok yatalak. Da biz bunnar, если ödeyämeeriz, уже öbürlerini almêêrız işä. No var pek çok заявка, ani taa дополнительно. No bu soruş hem ispolkomda, hem başkanda, hem Народное собраниеда ilk pozitsiyada. Neçin ani büündän büün çıkêrlar devledä, управление здравоохранения, bu вопросla, o вопрос управления здравоохранения, büündän büün çıkêrlar devledä bu voprosu çözmää, no пока, ani çözülsün, yok ölä nestä, neçin ani ileriyä bilinmeer, neçin ani devlettän yok, ani konulacek plana ödemää 25-inci yılda. No büündän büün taa çıkêrlar da lafederlär. Nasıl olacek, yok nicä sölemää, neçin ani deputatlar da уже sarıldılar başkannan, ispolkomnan, здравоохранениелän. Düşüneriz, ani neçin ani pek, pek çok var hasta, bizdä var çok insan yatalak, var çok insan görmeer. İ biz yok nicä brakalım bu insannarı. Yok nicä brakalım. Biz bu, o insannar bizim insannar, Gagauziyanın, Moldovanın insannar da Ölä nasıl, bän bilmeerim, nasıl düşünerlär devletin tarafından, ani ödememää bu insannarı. Sabaa bilinmeer, ne olacek o tarafta da. Onnarın da var analar, bobalar, uşaklar, конечно, не дай Господь.
İvan Pavloviç, az vakıdımız kalêr programanın sonunadan, onuştan pek kısadan, ama isteerim mutlaka sormaa bu soruşu. Birkaç yıl öncä Valkaneş kasabasında Türkiye devletinin TİKA kurumunnan başlanıldıydı gerçeklenmää bir proekt, angısı baalı kasabada su geçirmäklän. Büün angı durumda bulunêr bu proekt hem görüner mi onun sonu?
Если almaa Gagauziyanın, bakmêêrız уже Moldovanın devletin içindän, Gagauziyanın içindän üç neste gorodta en büün pek prost işlär Vulkaneştä. Только 52% var su централизованно. 48% büündän büün suyu alırlar kuyulardan. Kuyulardan bu 21 vakıdında, vekindä.
21-ci asirdä.
Da, значит, biz çıktık, primariya, АП канал, потому что lääzım olsun бенефициар только примария. Çıkıldı TİKAya, значит, TİKA çıktı bizä karşı, gitti karşı, yaptı proekt, ödedi proekti. Büündän büün var proekt, ani diiştirmää te o eski trubaları, yapmaa taa öbür sokakları. Proekt, ani yapmaa bütün Vulkaneşi, proekt yapêr 107 milion. Milion. Если bakarak büük masştabda, o diil büük para. Если bakarak масштаб Гагаузии, Vulkaneş, то, конечно, büük para. Biz işleeriz şindi TİKaylan, üç направлениедän. TİKaylan, Европейский банк hem Экологический фондlan. Bir направление taa var, ani oldu laf, su verilecek Kagul, Lebedenko, İon Kuzı, Vulkaneşti, İon Kuzı. Etiştilär Lebedenkaya, но Европейский банк büündän büün финансирование Durguttu.
durguttu.
No gidi, buluşuldu, lafedili, olduydu, bu yıl olduydu bir-iki kerä buluşmak европейский, представитель Европейский банка. Обещать ettilär martta çekedileceydi 24-cü yılında. No büündän büün taa durêr. Şindi var laf, ilkyaza çekedilsin 25-ci yılda. İşleniyor через Экологический фонд, bakacez, Bu parayı beki vermeyeceklär, oldu laf, ani yapmaa parça-parça. Almaa ilkin neredä em, diiştirmää prost. Bizim su büündän büün yapıldı, bizim trubalar koyuldular 60-ıncı yılda. Bizdä pek çok olêr avariya, büündän büün, даже dün dä su yoktu. Çok, особенно yazın, su etişmeer, olêr avariyalar, insannar durêrlar susuz. İ bakêrız, bu soruntuyu çözelim. Çözelim. Neçin ani büün su. İ kanalizaţiya, если almaa, даже kanalizaţiya, büün kanalizaţiya только 17% Vulkaneştä. A kanalizaţiya o saalık insannarın. Genä bakêrız, через экологический фонд плотно işleeriz, ani yapmaa kanalizaţiya. İlerdän, şindi herbir evdä var maşinka yıkamaa rubaları.
Suylar hepsi
himiya, himiya hepsi ilerdän yoktu o kadar. A şindi himiyayı biz ne yapêrız?
Erä gider.
Erä atêrız, hepsindä var kuyular. Evdä, конечно, atêrız kuyulara, no o kuyular diil germetiçno. Neredäsä kovlerêrlar, neredäsä gider, su gider er içinä, biz büüderiz, nestä, iyiyiz, imişlik, i onun için dä bu здоровье. No, işlenili, primariya işleer, biz yardım ederiz, bakacez çözmää bu soruntuyu. İspolkom, başkan, bu başkanda kontrolda ilk sırada.
İvan Pavloviç, programamız yaklaştı kendi sonuna. Bizim var taa çok soruşlarımız, ama bän umutlanêrım, ani biz sıkça buluşacez da açıklayacez hepsi o proektleri hem o problemaları, angıları büün var Valkaneş dolayında. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün bizdä musaafirliktä bulundu Valkaneş dolay administraţiyanın öndercisi İvan KREŢU. Hepsinizä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.